Merhaba arkadaşlar, bugün size zeka küpünün yapımını göstereceğim. İsterseniz hemen videoya geçelim. İlk önce zeka küpümüzü bozuyoruz. Normal bir bozuyorum. Rastgele bozdum. Şimdi ilk önce kendimize bir renk belirliyoruz. Ben beyazla başlayacağım şu orta renklerden. Ben beyazla başlayacağım. İlk önce beyazla buraya bir artı oluşturmamız lazım. Artı için de bu yanları, köşeler önemli değil. Yanları gerek. Şimdi bir tane yan bulalım. Şurada bir tane yan bulduk. Bunu yukarı kaldırıyoruz. Buraya geldi. Artımızın bir kenarı oldu. Sonra küpü yine bakıyoruz. Şurada bir tane daha yan bulduk. Bunu da çeviriyoruz. Küpün yarısı tamamlandı artının. Sonra şunu da buraya getirmemiz lazım. Bunu da böyle getiriyoruz. Bunu getirmek kolay zaten. Sonra bunu da buraya getiriyoruz. Ve bir artı oluştu. Sonra bu artıdan sonra artının uçlarındaki renkleri eşitleyeceğiz. İkili renkleri. Bir tane ikilimiz olmuş. Şimdi böyle çevirerek ikililerin oluşmasına bakacağız. Bir ikili daha olmuş. İki ikili olacak. Evet, iki tane ikili yan yana olmuş. Bazen böyle oluyor. Bazen de daha farklı şekilde oluyor ikililer. Onları da göstereceğim size. Şimdi bu böyle olduğunda yapmamız gereken diğerlerini şunu şunun yerini değiştirmek. O da şöyle oluyor. Küpün bu tarafıyla bu tarafı olmuş olacak ve elimizde böyle duracak. Sonra şu tarafı yukarı, sonra iki kere sağ yukarıyı, sonra aşağıya, sola, yukarıya, sağ, aşağı, sol. Şimdi böyle yaptığımızda bütün renkler eşitlenmiş oldu. Ve bu renklerin eşitlenmesi lazım. Ve eşitlendi. Şimdi köşelere geçeceğiz. Köşelerde de köşeleri tam oturtmamız lazım. Bütün şu küpünün bu tarafını yapmamız lazım. Şimdi bakıyorum, burada yeşil, pembe, beyaz var. Yeşil, pembe, beyaz nerede var? Yeşil, pembe, beyaz. Şu köşeye buraya gelmedi. Bunu nasıl buraya getireceğiz? Aşağı, sol, yukarı, sağ yaparak getirebiliriz. Ya da sol, aşağı, sağ, yukarı. Sol, aşağı, sağ, yukarı. Oldu. Şimdi buna bakalım. Bunda da mavi, pembe, beyaz. Ben nerede mavi, pembe, beyaz? Mavi, pembe, beyaz. Burada. Şimdi yine sol, aşağı, sağ, yukarı yapıyoruz. Sol, aşağı, sağ, yukarı.
Burada oldu. Şimdi buradakine bakıyorum. Turuncu, mavi, beyaz. Nerede bu? Turuncu, mavi, beyaz. Şurada. Şuraya gelmeli. Bunun için sola çeviriyorum. Bir daha sola çeviriyorum. Aşağı, sol, yukarı, sağ yaptım mı bu da buraya geliyor. Sonra bu da yeşil, yeşil, turuncu, beyaz. Nerede? Turuncu, beyaz, yeşil. Buraya. Buraya oturmalı. Aşağı, sol, yukarı, sağ yapıyorum. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Oldu. Ve küpün bu tarafı tamamıyla oldu. Şimdi orta tarafını tamamlayacağız. Küpü yan çeviriyoruz. Ve şuraları üçlü yapmaya çalışacağız. Bakıyoruz. Buraları döndürüyoruz. Bir üçlü oldu. Üçlünün üstündeki rengi bakacağız. Pembe, pembe, pembe. Üstündeki renk ne? Mavi. Mavi. Hangi tarafta ona bakacağız. Bu tarafta yeşil var. Bu tarafta mavi. Bu ana renge göre belirliyoruz. Şimdi mavi buradaysa buraya bu bloğu yerleştirmemiz lazım. O yüzden de şu hamleyi yapacağız. Burayı sağ, sonra burayı yukarı, burayı sola, burayı aşağı, küpü çeviriyoruz. Burayı sol, yukarı, sağ, aşağı. Ve bu gördüğünüz gibi buraya oturdu. Diğerlerine bakıyoruz. Yine bir üçlü oluşmuş. Turuncu, turuncu, turuncu. Üstündeki renk ne? Mavi. Mavi ne tarafımızda? Bu tarafta. Bu tarafa burayı yerleştirmemiz lazım. Yine bu sefer hangi taraftaysa onun ters tarafına hamleyle başlıyoruz. Sol, yukarı, sağ, aşağı, sağ, yukarı, sol, aşağı. Bu da buraya oturdu. Şimdi diğerlerini tamamlamaya başlayacağız. Turuncu, turuncu, turuncu. Üstündeki renk ne? Sarı. Sarı burada olduğu için bunu geçiyoruz. Çevirdik. Turuncu, turuncu, turuncu. Üstündeki renk ne? Yeşil. Yeşili buraya yerleştirmemiz lazım. Yeşil nerede? Burada. O zaman yine bu hamlenin tersini yapıyoruz. Yine sol, yukarı, sağ, aşağı, sağ, yukarı, sol, aşağı. Ve bu da buraya oturdu ve küpün ikinci kısmı da tamamlandı. Sonra şuraları tamamlayacağız. Yukarıyı. Şimdi ilk önce buraya da bir artı oluşturmamız lazım. Şu hamleyi olduğunda böyle bir yer, şunu yapmamız lazım. Bu artının şu tarafını şöyle, şurayı ilk önce bu tarafa, sonra yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı. Yaptık mı böyle düz bir çizgi olacak. Ve bu düz çizgiden de yine aynı hamleyi yapıyoruz.
Ve bir artımız oluştu. Bu artı çok önemli. Şimdi yanlarına yine aynı az önce bu beyazı yaparken yaptığımız gibi yanlarına bakacağız. Üçlüye bakacağız bu sefer. Üçlü olmuş, üçlü olmuş, olmamış, olmamış. Demek bununla bunun yerini değiştirmemiz lazım. Nasıl değiştireceğiz? Yine aynı hamleyi yapacağız. Bu hamle burada, pembe burada, yeşil burada olacak. Ve biz burayı yukarı, sağ, sağ, aşağı, sol, yukarı, sol, yukarı, aşağı, sol. Ve yine her yer oldu. Bütün tarafları. Buralar. Sonra köşeleri yapacağız. Köşelerde de uyan renklere bakıyoruz. Mavi, mavi, sarı, turuncu. Bunlar ne? Sarı, pembe, yeşil. Olmadı. Döndürüyoruz. Sarı, yeşil, turuncu. Bu renk ne? Sarı, sarı, yeşil, pembe. Bu da uymamış. Sarı, sarı, turuncu, mavi. Bunlar sarı, yeşil, turuncu. Bu da uymamış. Şu uymuş. Evet, bu uymuş. Mavi, sarı, pembe, mavi, sarı, pembe. Bu uymuş. Şimdi bunu düzeltmemiz lazım. Nasıl düzelt? Yani ilk önce uyan tarafını alıyoruz. Bu uyan tarafını sol, yukarı, sağ, sonra burayı yukarı, sol, aşağı, sağ, aşağı. Şimdi bu bozulmadı. Bunların yeri değişti. Bakalım olmuş mu? Hiçbirinde olmamış. Yine aynı hamleyi yapıyoruz. Şimdi olmuş. İki tane renk tam olmuş. Diğerleri hala olmamış. Bunları nasıl yapacağız? Bunları aşağı, sol, yukarı, sağ ile yapacağız. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Sonra şimdi küp burada bozuldu ama bu yine düzelecek. Burayı sola çeviriyoruz. Burası çok önemli. Sonra bir daha aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Ve küpümüzü sonra düzeltiyoruz. Ve küp tamamlandı. Küpü ben böyle yapıyorum. Size de yapılışını gösterdim. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.